Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Kamyonet oynayacağız.
Ay, kamyonetle mi oynayacaksın Demir?
Evet, benimkini oynadık.
Evet, göster bakalım. Baba sana kocaman bir kamyon taşıyıcı araba almış Demir. Çok güzelmiş. Bir göster bakalım ne özellikleri var bu tırların.
Kayaktayım. Kayak.
Aa, oradan kaydırak mı? Hayır, orası kaydırak değil Demir.
Hayır, kayıyor bak.
Tamam kayıyor da ama orası arabaların çıkmasını kolay sağlayan bir yer.
Hayır değil, değil.
Şimdi bak, arabalar geldi şimdi. Nasıl çıkacak? Böyle uçacak hali yok değil mi? <laughs> Ne yapacaksın? Buradan böyle çıkartıyoruz, tamam mı? Hadi yap bakalım teker teker arabalarını oradan çıkar bakalım. Hadi yerleştirdik. Biz geliyoruz şimdi.
Yanıyor.
Ver bakalım arabaları bana. Arabaları şimdi bana ver. Sen tır şoförüsün, tamam mı? Ver bakalım. Hayır, o dur şimdi. Bekle. Şimdi orayı kapatıyorsun. Bekle şimdi biz arabalarımızla geleceğiz, tamam mı? Merhaba. Bizim arabaları taşıyabilir misiniz?
Merhaba. Baba.
Hadi bakalım. Ay evet, mavi arabam gitti. Ay, yeşil arabam da gitti. Evet. Şimdi beyaz arabam için özel bir garaja konuldu. Oo, çok güzelmiş. Vay canına, araba tırınız yamuk mu gidiyor acaba? Kafası mı yamulmuş? Evet, şimdi düzelttik. Ay çok güzelmiş.
Oo.
Çok beğendim ben sizin tırını. Arabalarımı artık güvenle taşıyabilirsiniz beyefendi.
Ben elini bak böyle hızlı taşı.
Öyle hızlı mı taşıyacaksınız? Bir arabaları da sür bakalım. Beyaz arabalarımı bir deneme sürüşü yapar mısınız? Gidiyor mu bakalım? Sür bakalım.
Gidiyor.
Ay ne yaptın beyefendi?
Ben gidiyor.
<laughs> Hadi maviyi sür bakalım. Bak böyle böyle. Hop gidiyormuş. Onu da oy, o da yan döndü ya. Bir de yeşili deneyelim. Oy, o da gidiyormuş. Yalnız araba.
Şuraya çıkmadı.
Evet, orası çıkmadı.
Arkadaşlar bakın.
Evet. Hadi bakalım o zaman sen benim arabalarımı garaja götür, tamam mı tırınla?
Tamam.
O zaman ben de başka bir arabayla gideyim. O zaman garajda buluşuruz. Hadi bakalım beyefendi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.